Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PES videosuna hepiniz hoş geldiniz. Daha fazla bu tarzda videolardan istiyorsanız abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen videoya geçelim. Gördüğünüz gibi kadromuza iki tane farklı oyuncu katıldı. Bir tanesi doksan altılık Trossard, bir de doksan beşlik Mainoo var. Trossard ve Mainoo maçlarda iyi mi kötü mü onları da göreceğiz. O zaman maçlarımıza hemen başlayalım. Haaland'la ilk maçımıza başladık. Başarılar. Kim Min-jae? Costa Curta. Top geldi şimdi. Bir dakika. Hemen şarjımız gitti. Neymar çok güzel verdi Barella'ya. Barella gitti orada. Barella baktı arkadaşlar, açtı. De Ligt son anda karşıladı. Ve Alba. Trossard. Trossard verdi şimdi Ronaldo'ya. Cristiano offside'a takılıyor altıncı dakikada. De Bruyne. De Bruyne verdi tekrar Odegaard. Odegaard orta açmaya hazırlandı. Açtı içeri. Barella. Kobel orada. Guardiola. Mainoo. Mainoo gördük orada sağ kanatta Trossard. Trossard gidiyor orada. Trossard gitti. Baktı arkadaşlarına. Gördü içeri. Açtı ortasını. Haaland olmadı. İkinci pozisyon. Fernandes. Fernandes baktı. Neymar. Neymar gördü şimdi Mbappe. Baktı topuk pası. Alba tekrar kaptırdık. Mbappe ve top ağlara gidiyor yirmi ikinci dakikada. Mbappe'nin golüyle maalesef bir sıfır öndeler. Guardiola, Haaland, Ronaldo, Haaland tekrar verdi pasımızı. Mainoo olmadı. Mbappe. Baktı arkadaşlar Mbappe. Kim Min-jae'yi geçti Mbappe. Baktı içeri, açtı. Haaland vurdu. Ve otuzuncu dakikada iki sıfır yapıyor. İzleyelim şöyle. Mbappe sol kanattan geçti. Açtı. Dev gibi boyluyla iki metre neredeyse Haaland. J orada Mainoo. Mainoo Mbappe. Mbappe gördük. Haaland. Haaland orada. Haaland gördük. Ronaldo açtı. Trossard gol! Farkı bire indiriyor Trossard. Geldi arkada bomboş kaldı. otuz altıncı dakikada atıyor golünü Trossard. Oliver Kahn üzgün orada. İşte izleyelim. İzletirse Ronaldo verdi. Trossard bomboş. Oliver Kahn'ın yapacak hiçbir şey yok. Skor iki bir oluyor. Mainoo aldı. Ronaldo. Trossard orada gitti tekrar Trossard. Trossard gitti. Trossard baktı. Trossard geldi. Vurdu, gol! iki iki yaptı Trossard. Beraberliği getiriyor. Hızlı başladık. Tekrar geldik. Trossard attı hemen. iki iki yapıyor skoru. Skor dengeye geldi. Mbappe hemen oynayacak. De Ligt son anda karşıladık. Ronaldo aldı hemen. Verdi pasını Mbappe. Mbappe geldi. Açtı içeri ortasını. Vurdu Trossard. Oliver Kahn kurtarıyor. Mainoo.
Trossard. Trossard orada. Baktı arkadaşlarına Trossard. Hat-trick için geldi. Vurdu Oliver Kahn. Kurtardı tekrar. Çarpı üç verdi. Son dakikalardayız artık. Mbappe gitti. Kim Min-jae karşıladı. Yarı iki iki. İkinci yarı bakalım ne olacak. beş şutla oynamışız. Güzel bence. Neymar gidiyor sol kanatta. Açtı içeri ortasını. Mbappe son anda kaleye paralel gitti. Top çıktı. Guardiola verdi pasını Alba'ya şimdi. Alba açtı ortasını. Haaland geldi karşı karşıya. Oliver Kahn son anda Guardiola son pasını yaptı. Messi'ye gitti top. Messi şimdi baktı şöyle. Açabilirse çok güzel olur. Açtı. Neymar. Oliver Kahn'da kalıyor top. Guardiola. De Ligt. Mainoo. Mainoo verdi. Haaland'a. Haaland verdi. Neymar. Son anda Neymar'a gelmeden Haaland verebilirse pasını verdi. Mbappe gitti. Vurdu Kobel. Costacurta önce davrandı aldı. Messi'ye verdi. Messi verebilirse Haaland. Haaland verdi. Neymar vurdu. Gol! seksen dördüncü dakikada Neymar üç iki yapıyor skoru. Mainoo. Alba. Trossard. Verebilirsek çok güzel olur. Alba. Mainoo, Haaland, Haaland orada. Neymar, Neymar baktı. Neymar vurdu ve gol! doksan artı üçte dört iki yapıyor Neymar. Kaleciyi çıkartınca kalecinin önde olduğunu gördü. Hemen vurdu ve skoru dört iki yapıyor Neymar. Ile başladılar. Haaland, Ronaldo, Trossard. Trossard geldi orada. Trossard'da şut çekmek isteyeceğim orada. Trossard, Trossard! Alba. Alba, Trossard, Trossard orada. Trossard şöyle döndük. Mainoo orada. Gel şimdi. Mainoo baktı arkadaşlarına. Mainoo vurdu. O da atamıyor. Hepsi çok üstten vurdu.
Soruyu bak bitsin.
sekizinci dakikada ikinci şut ama kaçıyor. Verdi pasını şimdi Yorke. Yorke verdi Bernardo Silva. Çok güzel paslar. Yorke! on üçüncü dakikada Yorke atıyor o çok güzel paslardan sonra. Vermek istedik. Alba orada. Alba. Alba açamadı Bergomi. Ondan önce davrandı Bergomi. Çok güzel bir sağ bek bu arada. Yorke. Yorke. Orada geldi tekrar Yorke. Çok güzel paslar orada. De Ligt karşılar mısın? Dışarı verdi. Alba. Şöyle kullandım Alba'yla. Trossard. Şöyle verdik. Alba niye zıplıyorsun? Sen vuracaksın ya. Bernardo Silva. Yorke ile oynadılar tekrar. Orada tek Costacurta kaldı. Costa Musiala bomboş. Kobel. Yorke geldi. Vurdu tekrar Kobel. kırk beş artı bir. Mainoo. Ronaldo'ya gelebilirse. Ver şimdi Ronaldo geldi. Haaland. Haaland orada Rüdiger karşıladı. İlk yarı bir sıfır bitiyor. İkinci yarıda ne olacak bakalım.
Verdi şimdi Messi. Messi hemen oynadı sola. Son gitti. Son gelebilir, vurdu. Kale Oliver Kahn. Trossard orada. Trossard ve Bergomi. Costa Curta. Tekrar gitti. Açtı ortasını. Yorke Kobel. Kobel'in ellerinde kalıyor top. Mainoo. Trossard. Trossard orada. Trossard gitti. Açtı ortasını içeri. Son orada döndü. Defanstan dönüyor orada Son. Kim Min-jae. Guardiola. Mainoo. Orada Rodri. Mainoo. Alba. Oynadı Alba Trossard'a. Trossard geldi. Trossard açtık içeri. Son anda defans. Defansları çok güzel defans yapıyorlar.
Ne oluyor lan? Ha? Anasını satayım.
Costa Curta ters oynadı. Trossard bomboş orada Trossard. Trossard gidiyor. Trossard verebilirse pasını. De Ligt vurdu. Kaleci Oliver Kahn tekrar çıkarttı. Alba zorladık. Alba. Casemiro. Yorke. Yorke verdi Bernardo Silva. Bernardo Silva sağ kanatta bomboş gitti. Ama Kim Min-jae. Tekrar Kim Min-jae. Verdi pasını Alba'ya. Kime verdin? Son orada. Neymar'a gitti. Neymar gitti. Verebilirse Mainoo. Gol! Sürpriz birden çıktı karşımıza. Mainoo. seksen beşinci dakikada beraberliği yakalıyoruz orada. Oliver Kahn ne yapsın ona, ne yapsın? Karşı karşıya. Mainoo atıyor. Ve birden sürpriz yumurta gibi çıktı hemen karşımıza. Mainoo. Alba. Trossard. Trossard ver şimdi, Neymar orada gitti. Neymar gitti. De Ligt karşılıyor. De Ligt. Neymar. Guardiola. Neymar tekrar. De Ligt. İçeri oynamak istedik. Rüdiger, Oliver Kahn. Hakem doksan artı iki verdi. Oliver Kahn hemen başlattı. Alba. Neymar. Yorke. Yorke orada. Tekrar Kim Min-jae ve maç bitiyor arkadaşlar. bir bir bitiyor. Mainoo'yla bir bir yaptık ve Oliver Kahn'ı geçmeyi başardık sonunda. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Devam için abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.